World of Türkiye T V ekranlarından herkese tekrardan selamun aleyküm. Yine bu haftada haftalık savunma sanayi nabzını hep beraber tutmaya devam edeceğiz. Kıymetli dostlar, bu haftaki haberlerimize geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak isteyeceğim. Eğer World of Türkiye T V YouTube kanalına ilk defa gelmekteyseniz lütfen kanala abone olun. Devamında kanalın bildirimlerini açarsanız son yüklenen içeriklerden ilk siz haberdar olabilirsiniz diyorum ve bu hafta ilk olarak şöyle güzel bir ihracat haberine gidelim değil mi? Keyfimiz bir yerine gelsin. İhracat haberi dediysem son dönemde kimden duyuyoruz genelde? Hangi firmamızdan, hangi göz bebeğimizden duyuyoruz ihracat haberlerini? Evet, makine ve kimya endüstrisi. Bileceğiniz üzere makine ve kimya endüstrimiz yani çok uzun bir zaman geçmemişti. E, Katar'a Tolga yakın hava savunma sisteminin ihracatını gerçekleştirmişti. Hatta o Katar'ın petrol tesislerini koruyacak videosu falan çekmişti. Devamında kıymetli dostlar, tabii ki de Arap Yarımadası'na ihracat başarısı gerçekleştiren Tolga'nın nasibi de açıldı. Bu hafta içerisinde Mısır ile yaklaşık yüz otuz milyon dolarlık bir Tolga yakın hava savunma sistemi ihracat anlaşması imzalanmıştı. Anlaşma sadece yüz otuz milyon dolarla sınırlı değildi. Detayları da vardı. Türkiye makine ve kimya endüstrisi üretimi Tolga yakın hava savunma sistemi için Mısır ile üç yüz elli milyon dolarlık bir silah satış anlaşması imzalamıştı. Bu stratejik anlaşma Türkiye ve Mısır arasındaki savunma sanayi işbirliğinde yeni bir dönemi de temsil ediyordu. Sizler için anlaşmanın detaylarına da ulaşmıştım. Kıymetli dostlar, anlaşmanın toplam üç yüz elli milyon dolar olduğu belirtiliyor. Tolga sistemi anlaşmanın yüz otuz milyon dolarlık kısmını kapsamakta. Devamında geriye kalan iki yüz yirmi milyon dolarlık kısımda ise kıymetli dostlar, Mısır'da yüz elli beş milimetrelik topçu mühimmatı ve hafif silah fişekleri, yani yedi altmış iki veyahut da on iki virgül yedi milimetrelik mühimmatların üretimi için de tesislerin kurulması planlanmakta. Ayrıca ortak bir şirket de kurulacakmış. İki ülke bölgedeki ihracat potansiyelini artırmak amacıyla ortak bir savunma sanayi şirketi kurma kararı da almış. Zaten hatırlarsanız Tolga daha ilk tanıtıldığı andan itibaren ben demiştim ki Tolga'nın maşallah ama önü çok açık. Çünkü şu son dönemde dünyadaki hani harp sahalarına baktığınızda sizi en çok fiyat performans olarak tehdit eden nedir diye sorduğunuzda, bakın fiyat performans olarak diyorum. E, şüphesiz ki F P V dronlar denilirdi. Tolga da aslında F P V dronların engellenmesi için biçilmiş bir kaftandı. Bundan sonraki süreçte Katar aldı, Mısır aldı. Görün bakın belki ilerleyen günlerde Suudi Arabistan'da Tolga ile alakalı bir adım atar. Kim bilir yani, neden olmasın? Çünkü dediğim gibi petrol tesisleri özellikle de Tolga'nın en bir numaralı ilgi alaka konusu. Kıymetli dostlar, devamında hep birlikte bir Almanya sokaklarına gideceğiz. Almanya sokaklarında bu hafta içerisinde gurur dolu anlar yaşadı. Kim yaşadı? Gurbetçi Türklerimiz. Bileceğiniz üzere NATO'nun Steadfast tatbikatı vardı Almanya'da.
Bu vesileyle Türkiye tabiri caizse Almanlara resmen gövde gösterisi yaptı. Az değil kıymetli dostlar, Türk Silahlı Kuvvetleri Almanya'ya iki bin personel sevk etmişti. T C G Anadolu'dan tutun devamında zırhlı araçlarımız ve deniz komutasını da Türk Deniz Kuvvetleri sağlayacaktı tatbikatın. Yani kıymetli dostlar, Amerika Birleşik Devletleri ile arası açılan Avrupa Birliği soluğu Türk ordusunun yanında almıştı. Mesela sosyal medyada illa karşınıza çıkmıştır. Karayolunda Türk araçlarını, Türk askeri araçlarını gören Almanlar da şok içerisindeydi. Ne oluyor diyorlardı, olayı anlayamamışlardı. Türk ordusunun, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin lojistik anlamda çok büyük bir gövde gösterisini gördü bu gözlerimiz. Akıncı'ya gideceğiz. Birileri demiş kral öldü. Şimdi onlara değil, kral geri döndü. Neyden mi bahsediyorum? Kıymetli dostlar, Akıncımız tekrardan Sudan'da harekat sahasına döndü. Uzunca bir süredir Akıncı operasyonları pek konuşulmazdı. Bu hafta içerisinde kıymetli dostlar, Sudan ordusu bünyesinde görev yapan Bayraktar Akıncı TİHA'larımız Güney Kurdufan yakınlarında gerçekleştirilen operasyonda hızlı destek kuvvetleri unsurlarına ait Çin yapımı F K iki bin hava savunma sistemini Roketsan mühimmatlarıyla hassas vuruşla etkisiz hale getirmişti. Akıncı TİHA'mız büyük ihtimalle MAML veyahut da MAM-T mühimmatını kullanmıştı. Yani en azından hasarın boyutuna baktığımızda bunları söyleyebilirdik. Ayrıca sadece Bayraktar Akıncımız Çin yapımı F K iki bin hava savunma sistemini etkisiz hale getirmemiş. Aynı zamanda bu uydu görüntülerinden görmüş olduğunuz yine Çin yapımı C H doksan beş silahlı insansız hava araçlarını da iddialara göre imha etmişti. Şu tartışmasız bir gerçektir. Eğer bir ülke olarak savunma sanayi firmalarınızla savunma sanayi ürünleri geliştiriyorsanız o geliştirmiş olduğunuz ürünlerin aktif bir savaşta, aktif bir harekatta, çatışma ortamında ne kadar kullanıldığı, nedenli etkili kullanıldığı çok ama çok önemlidir. Uzunca bir süredir sessizlik hakimdi, bileceğiniz üzere Suriye'de artık yavaş yavaş silahlar patlamadan çözüme kavuşuluyor gibi. E devamında Irak bekleyişi sürüyor. Hakan Fidan gerçi oranın da sinyalini verdi ama şu an aktif bir şekilde akıncılarımız operasyonel olarak faaliyette değilken Sudan'da yaşanan bu gelişmelerle birlikte bundan sonraki dönemde Türk savunma sanayisinin yeni kabiliyetlerini bence Sudan'da net bir şekilde göreceğiz. Onu belirtiyorum. F K sistemine Çinliler çok güveniyorlardı. Hatta Çin forumlarında işte Türklerin insansız hava araçlarının açığını bulduk, rahat bir şekilde hareket ediyor. Hızlı destek kuvvetleri falan filan yazmaktalardı. Devamında kıymetli dostlar, şimdi sahadan şöyle bir fuar ortamına gidelim. Çinliler zaten Suudi Arabistan'daki fuarı resmen işgal etmişti. Her yerde Çin firmaları vardı, irili ufaklı. Çinliler özellikle de reklam anlamında bayağı bir bütçe yatırıyorlar fuara ama fuarda elde tutulan sonuçlara geldiğimizde bence pek de Çinliler Türkiye ile yarışacak vaziyette değil. Çünkü Türkiye artık nokta atışı imzalar atıyor. Mesela o imzalardan bir tanesi tusaş ve Suudi Arabistanlı resmi makamlar arasında atılmıştı. Türkiye'nin kendi imkanlarıyla geliştirdiği ve iki bin yirmi beş yılına Jandarma Genel Komutanlığı envanterine giren Gökbey için Suudi Arabistan ile tarihi bir anlaşma yapıldı Suudi Arabistan'daki savunma sanayi fuarında.
Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tusaş, farklı görevlerde kullanılabilecek şekilde tasarlanan Gökbey'in farklı görevlere göre üretilmesi için Suudi Arabistan Yatırım Bakanlığı ve Askeri Sanayiler Otorite Kurumu ile mutabakat zaptı imzalamıştı. Ayrıca Suudi Arabistan ziyaretinin ardından uçakta açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanımız Erdoğan, Suudi Arabistan ile savunma sanayi konusunda önemli işbirliklerine imza atıyoruz ve bunu geliştirmekte de kararlıyız açıklamasında bulunmuştu. Kaan uçağının da Suudiler tarafından beğeni aldığını Cumhurbaşkanımız Erdoğan şu sözlerle ifade etmişti. Suudi Arabistan ile Kaan konusunda ortak bir yatırım söz konusu. Her an bu ortak yatırımı da gerçekleştirebiliriz diye açıklamalarını sonlandırmıştı. İşte gördünüz mü, Türk savunma sanayisi artık budur. Biz öyle başkaları gibi maket falan sergilemiyoruz. Üretmiş olduğumuz ürünler artık yavaş yavaş ihracata geçiyor ve anlaşma imzalanıyor. Bu şekilde net yani. Yavaş yavaş World of Türkiye T V'deki yayınımızın sonuna doğru yaklaşırken kıymetli dostlar, bu hafta son olarak hep birlikte bir Yunanistan'a gidelim mi? Yunanistan'ın hali gerçekten de çok ama çok kötü. Yani içiniz bile sızlayabilir belki. Ne yapacaklarını şaştılar. Kıymetli dostlar, bileceğiniz üzere baykar Piaggio Aerospace'i satın almıştı, bünyesine katmıştı ve bu gelişme dünyada bayağı bir yankı uyandırmıştı. Yani havacılığın Ferrari'si olarak adı geçen bir firma Türkiye'nin bünyesine katılmış Türk şirketinin. Kıymetli dostlar, Yunanlılar İtalyanlara bu sebepten dolayı kızgınmış. Haberimizin detayları bir karşımıza gelsin. Türk insansız hava araçlarının üreticisi ünlü baykar şirketinin İtalya merkezli Piaggio Aerospace firmasını bünyesine katma süreci ve bu kapsamda planlanan ortak üretim faaliyetleri Atina yönetiminde tedirginlik oluşturdu. Yunanistan ve İtalya'dan heyetlerin bir araya geldiği çalışma toplantısının ardından düzenlenen basın açıklamasında Türk-İtalyan savunma işbirliği gündeme gelmişti. Toplantıda söz alan Yunan heyetinden bir tane sözcü, Baykar'ın Piaggio Aerospace'i satın alarak insansız hava aracı ve uçak üretim planlamasından duydukları üzüntüyü dile getiriyordu. Sözcü, söz konusu gelişmenin sadece ticari bir adım olarak görülmeyeceğini savunarak şunları kaydetmişti. Baykar'ın Piaggio'yu satın alıp drone ve uçak üretmeyi planladığını duyduğumuzda çok üzüldük Yunanistan olarak. Türkiye'nin dost ve müttefiğimiz İtalya ile birlikte ürettiği drone ve uçakların bize karşı kullanılmasını hayal edemeyiz diye Yunan sözcü açıklamalarını sonlandırmıştı. Şimdi sizlere bu haberi aktardım ama sorun bakalım Yunanistan'ın takan kim? Tabii ki de kimse. Avrupa işlerin işleyişine bakıyor, anladınız mı? Kiminle iş yaparsak daha iyi savunma sanayine ulaşırız, kiminle işbirliği yaparsak kendi güvenliğimizi sağlarız diye düşünüyor Avrupa. Bundan dolayı Türkiye ile beraber hareket ediyor. Zaten baykar Piaggio işbirliği de aslında bunun en büyük örneklerinden bir tanesiydi. Çünkü baykar Piaggio'yu satın aldıktan sonra doğru soluğu Leonardo'da almıştı. Leonardo bileceğiniz üzere İtalya'nın en köklü dünyadaki savunma sanayi firmalarından bir tanesiydi. Yani aslında Piaggio işbirliği Leonardo'nun önünü açmıştı. Yani bundan dolayı Türkiye'nin Avrupa ile yapmış olduğu işbirliklerine Yunanistan'ın hiçbir şekilde etkisi falan olmayacaktır diyorum ve bu haftaki haftalık savunma sanayi gündemimizin sonuna gelmiş oluyoruz. Tekrardan hatırlatmak isterim. Eğer World of Türkiye T V YouTube kanalına ilk defa gelmekteyseniz lütfen kanala abone olun. Bildirimleri de açarsanız son yüklenen içeriklerden ilk siz haberdar olabilirsiniz diyorum ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Times of Defense'da kalın.